Evet arkadaşlar, şimdi konsol kablosuyla router'a bağlanıp bir makine yardımıyla, yani bir laptop, bir bilgisayar yardımıyla konsol kablosunu router'a nasıl bağlayacağız, router'ı nasıl programlayacağız? Onunla ilgili özet bir eğitim videosu var. Şöyle bir makalemiz var. Onu çekeceğim şimdi. Konsol kablosu bu olacak arkadaşlar. Gördüğünüz konsol kablosu. İsterseniz buna bir USB aparatı takıp bu şekilde bir tarafı bilgisayarda, bir tarafı da router'da olacak şekilde bağlantıları kurmanız gerekiyor. Bir tarafı bilgisayarda, işte bir tarafı router'da olacak şekilde internette bağlantılarına bakabilirsiniz. Laptop ve router'ımız. Hemen arkadaşlar biz bunu Packet Tracer'da bir deneyelim. Bunu kaydedelim. Ölçeği. Ders 14 diyorum. 3 tane bilgisayar ekleyelim. 2960 serisi bir tane switch ekliyorum. 1941 serisi bir tane router ekleyeceğim. Bir tane laptop ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şu bağlantıları yapalım.
Şu konsol kablomuz şu oluyor. Mavi olan oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bağlantıyı yapmış olmamız lazım. Şimdi gelelim arkadaşlar, bunu programlama işlemine gelelim. Hemen terminale geliyorum. Bu sefer terminalden programlayacağız. Buna no diyorum. Ayarları ben yapacağım. Şu komutlarla devam ediyorum. Enable deyip ayrıcalıklı keep'e geçiyorum. Configuration diyorum. Terminal diyorum. Enter diyorum. Ondan sonra interface 0/0 diyorum. Bağlandım. 00 portuna bağlamışım ya, ondan dolayı arkadaşlar. IP adres, bir IP adres vereceğim. 192.168.1.1 diyorum. Subnet mask veriyorum. No shutdown diyorum. Ayarları kaydediyorum. Şu an açık olduğunu gösteriyor. Gigabyte Giga Ethernet 00 portum açık olduğunu gösteriyor. Sonra exit diyorum. Buradan çıkıyorum artık. Ondan sonra line konsola geliyorum. Konsoldan ne yapacağım? Herkesin erişememesi için konsol kısmına ben bir parola vereceğim. İstediğiniz bir parola verebilirsiniz. Login parola ile bağlan diyeceğim. Exit demem gerekiyor. Yanlış yazdık. Ve exit diyelim. Yazdırıyorum write komutuyla.
En son bir exit deyip bir deneyelim. Biz de. Şu an bizden parola istiyor. Cisco 123 diyorum. Şu an bağlandım gördüğünüz şekilde. Evet arkadaşlar, biz de aynı şekilde bağlandık. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Biz de şuradan mesela uzaktan bakalım bağlanabilecek miyim? Router'a bilgisayardan telnet açık mı? 192 168 1.1. Daha bakalım, uzak bağlantısı yok galiba. Ve bunlara bir IP vermemiz gerekiyor. Pardon, şöyle yapacağız. DHCP aktif etmiştik değil mi? Evet arkadaşlar, şu DHCP'yi de aktif edelim biz. Şöyle terminale bir daha gelelim. Şu kodları yazmam gerekecek arkadaşlar. Şöyle diyorum. Şuna exit diyelim. Çıkış yapalım şuradan. Konfigürasyon ayarlarına gelelim. IP DHCP diyorum.
Şöyle bir isim verelim. Network diyorum. Network 192.168.1.0. Bunları yazalım hemen arkadaşlar. Subnet mask yazalım. Şunun büyük küçük harflerle var mı bilmiyorum da şuradan network küçük yazalım. Tamam. Tab diyorum. Şu default yani router'ın IP adresini yazalım. Sonra exit diyorum. Sonra IP şu adresi yazmamız gerekiyor. Router'ın IP adresi 192.168.1.1 demem gerekiyor. Enter diyelim. End deyip çıkış yapalım. Write line yazdıralım. Tamam. Şu an bir daha bakalım. Bunu kapatalım. Şu an bakalım DHCP'den IP alabilecekler mi? Şu an almışlar arkadaşlar. Şu an Telnet bağlantısıyla da router'lara bu makinelerden bağlanabileceğim. Telnet router'ın IP adresine diyorum. 192.168.1.1 diyorum.
Şu an sanırsam bağlantımız var. Şöyle arkadaşlar, bir daha router'a ping atalım. 168.1.1. Şu an router'a ping atabiliyoruz ama telnet bağlantısını açmamız gerekiyor. Onun için şu kodları kullanacağım arkadaşlar. Yine laptop'un terminaline bir daha gelelim. Şöyle konfigürasyon ayarlarına gelelim tekrardan. Şu kodları yazarsam bizim işimiz olur. Yani uzaktan makineler arayüzüne bağlanıp ayar yapabilecekler artık bilgisayarlar. Şu login diyorum. Bir tane şifre verirsek Cisco 123 diyelim. Şifreler karışmasın. Login diyelim tekrardan. End diyorum. BR write'den yazdırıyorum. Şu an tamamdır. Bir daha deneyelim. Bakalım bilgisayarlar artık router'ı kontrol edebilecek mi? Uzaktan. Telnet diyorum. Uzak masaüstü bağlantısıyla 192.168.1.1. Evet, şu an bağlandı. Cisco 123 dedik. Şu an oldu. Şu an gördüğünüz şekilde router'a artık müdahale edebiliyorum. Şu şekilde router'a artık müdahale edebiliyoruz arkadaşlar. Görebiliyorsunuz değil mi? Artık router'a bağlanabiliyorum. Router'ın arayüzüne girebiliyorum.